Darısı başına. Bu deyimi gün içerisinde kim bilir kaç kişi kaç kere kullanıyor. Başımıza güzel bir olay geldi ve biz bunu arkadaşımızla paylaştık. Arkadaşımız da en az bizim kadar sevindi. Biz de ona darısı başına dedik. Evet, bu muhabbet geçti, bu diyalog geçti aramızda. Peki biz ona ne demiş olduk? Ne demek darısı başına? Anlam olarak dilerim ki bu güzel duruma sen de kavuşasın demektir. Ancak kökenine baktığımız zaman birazcık değişik bir durumla karşılaşıyoruz. Şöyle ki, Türk mitolojisinde saçı geleneğiyle açıklanmaktadır bu deyim. Yani saçmak geleneği. Şöyle ki, saçı geleneği halkımızca düğünlerde damat tarafından gelinin başına serpilmesi gelenek haline gelmiş olan para, buğday, çiçek, kuru yemiş gibi şeylerdir. Saçı geleneğinde saçılan nesnelerin başında darı gelir. Burada amaç kötü ruhları memnun ederek onların yeni evlilere zarar vermesini engellemek ve kötülükleri uzaklaştırmaktır. Günümüzde ritüel gibi bir işlevi yoktur, adet olarak sürdürülmektedir. Darısı başına deyiminin ilişkilendirildiği saçı ise bir çeşit kansız kurbandır. Eski Türklerin şamanizm inancında kötülüklerden korunmak için Tanrı'ya kurban sunulurdu. Bu kurbanlar iki çeşide ayrılmaktaydı. Bunlar kanlı kurbanlar ve kansız kurbanlar. Kanlı kurban Tanrı'ya sunulan bir hayvanın kesilmesiyle kan akıtılması şeklindedir. Kanlı kurbanlar Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra da İslamiyet çatısı altında Kurban Bayramı şeklinde dönüşerek her yıl gerçekleşen bir ritüel haline almıştır. Kansız kurbanlara gelince ritüel olarak varlıklarını sürdürmeseler de sözlü ve yazılı edebiyatın dayandığı mitolojik kökenlerde ve günümüz düğünlerinde, eğlencelerinde şekil değiştirerek karşımıza çıkmaktadırlar. Kansız kurbanların bir türü de saçıdır. Bu dini terim bütün Türk boylarında ortaktır. Moğollarda saçu olarak geçmektedir. Kanlı kurbanlara tayılga yahut hayılga dendiği gibi saçıya da saçılga yahut çaçılga denir. Göçebe Türk boylarında süt, kımız, yağ, bulgur karıştırılmış süt saçı olarak kullanılan şeylerdir. Öz olarak saçı olağanüstü güçlere sahip olduğuna inanılan ruhlara sunulan ve onlar adına onların rızasını ve yardımını kazanmak için dağıtılan cansız nesnelere verilen bir isim, bir cins şaman kurbanıdır. Türk geleneğine göre gelin güveyi eve gelince avluda para, şeker, buğday, darı ve vesaire gibi maddeler serpilirdi. Gelinin başına atılan bu saçıyı düğüne katılanlar ve özellikle çocuklar kapışırdı. Buradaki para serveti şeker, ağız tadı, buğday ve darı da nimeti simgeler. Saçı olarak para ve şeker bulamayanlar ve fakir olanlar yalnızca darı serperlermiş. Bu deyim de bu adetin yadigarıdır.
Modern yaşamdaki düğün törenleri, spor müsabakaları ve eğlencelerde serpilen küçük yuvarlak pul biçiminde kesilmiş renkli kağıt parçacıklarından oluşan konfeti ya da evlilik tekliflerinde erkeğin kızın başına gül yaprakları saçması da bir saçı olarak ifade edilir. Darısı başına deyimindeki darı saçmayı günümüz konfeti geleneğine benzetebiliriz. Eskilerin bir tür konfeti geleneği ancak sanıldığı gibi gelinle damada değil, damat tarafından katılımcılara atılırmış. Darısı başına deyimindeki darı kelimesinin zamanla anlamsal olarak içi boşaltılmış, darı saçma geleneğin yaşatıldığı dönemdeki yapı ve işlevinden uzaklaşmıştır. Buna rağmen halk tarafından kullanılmaya devam edilmektedir. Bu durum mitolojinin günümüzde ölmediğini, aksine günlük dilde, düşüncede, gelenekte, edebiyatta farkında olarak ya da olmayarak yaşamaya devam ettiğinin göstergesidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.